Simit, simit, simit. Simit oynuyoruz. Evet, Ebo şurada. Evet. Ah!
3, 2, 1.
Oy! Simit! Allah!
Namaz kılıyorlar, namaz yok.
Allah!
Ama namaz kılıyorlar, gürültü etmeyin.
Oradasın.
Gürültü etmeyin, namaz kılıyorlar.
Evet. Nasılsın? Videodayım valla. Tamam. Evet. Yunus saçını boyatmış Icardi. Allah! Allah! Hayır, böyle miyim? Böyle miyim?
Ben de böyle.
Simit! Durun, durun, durun. Tamam, ebe. Kanka videodayım. Ertuğrul, nasılsın? Oy! Allah'ım, çok sinirli. Ben kameracıyım. Ben böyle miyim? Böyle miyim, ben videocuyum. Video çekerim ben. Böyle yemezler çünkü ben videodayım. Ne haber? Nasılsın Orhan Bey? Tak. Ya Yunus.
Sen eve değilsin lan.
Tamam, sakin ol kanka. Kamerayı el sallasana Yunus. Ne haber?
Alacağım bak.
Kanka bak, bunu YouTube'a atacak. Bir daha yaparsın.
Gidiyor kaçın sen de. Gidiyor oyun.
Hayır, gitmek.
Hadi. Sen gir.
Abi tamam, abi tamam, bu sefer. Sessiz olun. Sessiz.
Namaz kılıyorlar. Gürültü etmeyin dedim ama.
Sesi gitti.
Ertuğrul niye vuruyor kızı?
Sesi gitti. Sesi gitti.
Sus lan.
Sesi gitti ama.
Tamam, dur.
Ertuğrul ölüyor, sesi gitti.
Ertuğrul, iyi misin?
Sesi gitti.
Gürültü etmeyin, gürültü ediyorsun. Bak kızacak tartışıyorlar.
Tamam, ben alıyorum. Simitçi benim. Simitçi mi?
Ben hadi gidiyoruz oğlum hadi.
Simitçi amca.
Orhan, Orhan hadi gidiyoruz. Gel gürültü etmeyin.
Gidiyor. Telefon düştü.
Hadi gidiyoruz hadi.
Gel gidiyoruz.
Hadi.
Hayır. Biz kalacağız. Biz kalacağız.
Hayır herkes gidiyor hadi.
Gel Mehmet var. Hayır. Ertuğrul namaz kılmış gibi yapıyor.
Abi video çekiyorum şu an.
Dalga geçiyoruz.
Ama oğlum
Abi kamerayı el salla.
Yapmıyorum.
Abi bunu Ertuğrul videoyu atacak. YouTube atacak yani.
O benim elim, ayağım elim olsaydı seni burada döverdim.
Kanka o beni prenses beni sanıyor. Orhan, Orhan o beni prenses beni sanıyor. O beni, lan, o beni prenses beni sanıyor.
ya bağırmayın diyorum, bağırıyorsunuz ama bağırmayın.
Yeter bu kadar.
Ertuğrul, videodayız.
Ertuğrul öldü, son duvar.
Hadi oraya
Ya yapma yapma.
Hadi gel gidiyoruz. Çağır herkesi. Herkes çağır gidiyoruz.
Abi.
Hadi gel gidiyoruz. Hadi.
Orhan Ertuğrul bana vurdu. Yok. Değil mi?
Arkadaşlar sessiz olalım. Bak gidelim. Arkadaşlar ne haber? Selamun aleyküm. Ne? Ver. Kanka videodayım. Gidiyoruz. Görüşürüz.